Herkese merhaba ShiftDelete.Net izleyenleri. Elimde Samsung Galaxy S22 Ultra var. Dün Samsung Galaxy S22 lansmanı yapıldı. Biz de bir canlı yayın hazırladık. Keyifli bir yayın oldu. İzlemediyseniz onu da kartlardan izleyebilirsiniz. Ayrıca S22 Ultra'nın ön incelemesini de paylaşmıştık. S22 ile S22 Plus'ın da ön incelemeleri var. Hepsini YouTube kartlarından izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Şimdi sıra geldi S22 Ultra'yı kutusundan çıkarmaya. Phantom Black diye geçiyor elimizdekinin rengi. Böyle mat siyah. Ben açıkçası mat siyah rengini sevdim ama farklı renk seçenekleri de var. Ekranda görüyorsunuz. Bu renk seçenekleri de gayet güzel duruyor. Çok çok fazla parmak izi bırakmıyor. Onu da söyleyeceğim. Şimdi dilerseniz Galaxy S22 Ultra'yı kutusundan çıkaralım. Çünkü zaten ön incelemesini yaptık. Telefon özelliklerini de söyledik. Biraz hakimiz. En azından satışa çıkan ürünün kutusundan neler çıkıyor onlardan haberdar olalım. Hemen şöyle görmüş olduğunuz gibi kutuyu koydum ve şuralarını sizlerle beraber kesiyorum. Biraz vahşi davrandım. Evet. Görmüş olduğunuz gibi kutuyu böyle kendini bırakıyor. Bir şey yapmamıza çok bir gerek yok arkadaşlar. Evet. Samsung Galaxy S22 Ultra şu anda kutusunda. Şöyle arkada bir jelatin var. Şu jelatini de hemen çıkarıyorum. Dediğim gibi mat bir siyah var. Görmüş olduğunuz gibi. Anormal bir parmak izi bırakmıyor. Ben elime el kremi sürmüştüm. Biraz ondan dolayı parmak izi daha fazla gözükebilir ama öyle çok çok anormal bir parmak izi bırakmıyor. Şöyle bir mat tasarımı var. Galaxy normal S22'lere göre S22 Ultra'nın tasarımı daha farklı. Çünkü artık S-Pen var arkadaşlar. Bu S Pen'den dolayı telefonun tasarımı diğer S22'lerden farklı. Buralar biraz daha küt bir tasarıma sahip. Özellikle yanlarda kaleme yer olsun diye biraz daha tasarım farklılaşmış. Tabi ekran boyutunda da farklılıklar var. Önde de bir jelatin var. Hemen onu da sizlerle beraber çıkarıyorum. Evet, jelatini de aldım. Evet, telefon bu şekilde. Böyle bir telefonu koyacağım. Kutuya bakacağız. Çünkü 45 wattlık adaptörü destekliyor ama 45 wattlık adaptör kutudan çıkmıyor dendi. Bu arada Samsung dün lansmanda şunları da söyledi. Onu da tekrar edeyim. Yani okyanustaki geri dönüşüm plastiklerden de telefonun birçoğu materyali yapılmış. Bu da güzel bir gelişme. Yani doğayı korumak için jelatin kullanımı azalmış. Adaptör kutudan çıkmıyor. Ama tabii bence kutudan adaptör çıksa daha iyi olurdu. Onu da eklemek istiyorum arkadaşlar. Burada bir zarf var. Burada bir sim düttürgeci var arka tarafında.
Ve hani bir an kablo da mı çıkmayacak diyordum. Kablo çıktı arkadaşlar. İki tarafı Type-C kablo. Yani adaptör alacaksanız, şimdi tabi alacaksınız. S22 Ultra aldınız. Adaptör çıkmadı. Adaptör almanız gerekiyor. Nasıl adaptör alacaksınız? İki tarafı Type-C olduğu için Type-C'li bir adaptör almanız gerekiyor. Yani A tipi bir USB ile adaptörünüz varsa bu kabloyu kullanamazsınız. Onu hatırlatayım. Başka da kutusundan bir şey çıkmıyor arkadaşlar. Tabi videoyu kutu içeriği bu kadar deyip bitirmiyoruz. Telefonu bir açıp kullanacağız. Ama kutu içeriği bunlardan ibaret. Evet arkadaşlar, telefon herhalde daha önce bir hani ilk kurulum ekranı çıkmadı. Yani direkt açtığımızda açıldı. Yani normalde stickerlarını sizle beraber açtık. İlk bir kurulum ekranının çıkması gerekiyordu. Bizim için daha önceden kurulmuş herhalde. Büyük ihtimalle daha önce denemek için video çektiğimiz telefonların sıfırlanmış versiyonu. O yüzden telefon kurulu bir şekilde geldi arkadaşlar. Hemen özelliklerinden bahsedeyim. 6.8 inç boyutunda QHD Plus çözünürlüğünde bir ekran var. Bu ekranın en büyük özelliği 120 Hz'e kadar adaptif bir deneyim sunuyor. Şöyle gösterelim. Adaptifte 120 Hz'e kadar kendini ayarlayabilen bir ekran yenileme hızı var. Standart ise 60 Hz'de kullanıyorsunuz. Zaten aradaki fark hissediliyor. Galaxy S22 ve S22 Plus modellerine göre Ultra'nın ekran çözünürlüğü 2 kat daha fazla. Onlar Full HD Plus iken bu telefon, yani Ultra modeli 2K çözünürlükle beraber geliyor. Ekran deneyimi çok güzel. Hani bu yumuşaklığı, geçişleri de hissediyorsunuz. Hani arayüz gayet güzel bir şekilde akıyor. Telefon One UI 4.1 arayüzüyle beraber geliyor ve Android 12 ile beraber geliyor. Android 12 ile beraber One UI 4.1 hız anlamında gayet güzel çalışıyor. Kameraları merak ediyorsunuz. Kameralara da geleceğim ama biraz özelliklerinden bahsetmeye devam edeceğim. Telefonda Qualcomm'un Snapdragon 8 Gen 1 işlemcisi var ve 4 nanometrelik bu işlemci gerçekten başarılı bir performans sunuyor. Evet sevgili izleyenler, bize gelen telefon 256 GB dahili hafızaya sahip ve 12 GB RAM'i var. Bir Galaxy S22 Ultra satın alıyorsanız 256 ve üstü dahili hafızalarda 12 GB RAM oluyor. Eğer 128 GB'lık versiyon satın alırsanız 8 GB RAM var. Diğer Galaxy S22 türevlerinde de RAM 8 GB, onu da söyleyelim. Bize 12'li gelmesi güzel. Peki telefonu ilk açtığımızda hafızanın ne kadarı boş? 256 GB'lık hafızanın %18.7'si kullanılabilir durumda. Yani 37.3'ü kullanılıyor. Şu anda RAM'in de 3.5 GB kullanılıyor ve 6.4 GB boşluk var. Onu da söylemiş olalım sevgili izleyenler. Depolama seçenekleri bu şekilde. 256, 128, 512 ve 1 TB seçenekler var. Ama 1 TB ve 512 bazı ülkelere sunulmayacak. Yani Türkiye hani Samsung'un sitesinden satışa sunulduğunda görebiliriz. 512'lik gelse de 1 TB'lik gelmeyebilir. Onu da söyleyelim. Şimdi biyometrik kısma bakalım. Güvenlik kısmına. Yüz tanıma var. Yüz tanıma gayet hızlı çalışıyor. Ön kamerayı burada görüyorsunuz.
Ön kamera herhangi bir şekilde ekranın altına gizlenmemiş, ortada duruyor. 40 megapiksel çözünürlüğünde bir ön kamera var ve tüm Galaxy S22 modellerinde bu ön kamera kullanılıyor. F2.2 diyafram değerine sahip ve 80 derecelik bir görüş açısı var. Ayrıca ekranda parmak izi okuyucusu da var. Ultrasonik bir parmak izi okuyucusu gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Artık kameralara gelelim. Çünkü donanım kısmını söyledim. UFS 3.1 destekli. Bizdeki telefon 256 GB. Bir de 12 GB RAM var ama bu telefonun 128'lik hafızalı seçeneğini alsaydınız RAM'iniz 8 GB olacaktı. 128 GB üstü hafızalı telefonlarda 12 RAM var. Altında diğer tüm S22 modellerinde 8 GB. İşlemci tarafında da artık Türkiye Exynos işlemcililer değil, Snapdragon 8 Gen 1 işlemcili model gelecek. Onu da söylemiş olalım. Ekranda da 120 Hz'i QHD çözünürlükte verebiliyor olması da çok güzel bir avantaj. Onu da söyleyelim. Oyun modunda da örnekleme hızı 240 Hz'e kadar çıkıyor dokunma örneklemesi. Bu da güzel bir gelişme. Şimdi kameralara gelelim. Kamerayı doya doya deneyeceğiz. Ekranda örneklerini göreceksiniz. Şimdi ön kameradan bahsetmiştik. Ön kamerayla devam edeyim. İki açı var. Kameranın geniş açıyla 80 derecelik açıyı kullanmak istiyorsanız diğer tarafa geliyorsunuz. Normal dar açıyla da böyle çekebiliyorsunuz. Ayrıca portreyi de portre fotoğraflarda böyle çekebiliyorsunuz arka kamerayla. Bu telefonda portrede şöyle bir güzellik var. Şöyle biraz dik tutup göstermeye çalışacağım. 3x zoom'la portre çekebiliyorsunuz. Normal açıyla da portre çekebiliyorsunuz. 3x zoom'la portre çekebiliyor olmak güzel bir durum. Onu da söylemiş olayım. Yani uzaktan daha yakın yerlere portre çekebiliyorsunuz. Ana kameralara bakacak olduğumuzda telefon normalde 108 megapiksel fotoğraf çekiyor. Ama bu 108 megapiksel fotoğrafı çekmek için şurada hemen oran kısmı var. Telefonu bir döndürelim. Burada görmüş olduğunuz 4'e 3 oran kısmına geliyorsunuz. Ve yine 4'e 3 108 megapikseli seçmeniz gerekiyor. 108 megapiksel çok iyi ışık alınan noktalarda gerçekten başarılı fotoğraflar çekebiliyor ama daha düşük ışıkta daha iyi fotoğraf çekmesi için 12 megapiksel çözünürlük daha iyi olacaktır. 16'ya 9 ya da 4'e 3 12 megapiksel seçebilirsiniz. 108 megapiksellik ana kameranın diyafram değeri f1.8. 85 derecelik bir görüş açısı var. İkinci kamera geniş açılı kamera. Bu şimdi geniş açılı. Geniş açılı kamerada 12 megapiksel çözünürlüğünde ve f2.2 diyafram değerine sahip 120 derece açıyla fotoğraflar çekebiliyor. Üçüncü kamera 3x optik zoom yapıyor. Dördüncü kamera 10x optik zoom yapıyor. 10x optik zoom'dan sonrası artık yazılımla Yazılım optik karışık 100'e kadar çıkıyor arkadaşlar. Böyle 30-100 olarak gidiyor. Zaten ekranda örneklerini göreceksiniz. Hemen kamera ayarlarına girdiğimizde özellikle video tarafına bakacak olduğumuzda video stabilizasyon ayarını görüyoruz. Özellikle Samsung lansmanda video stabilizasyonu üzerine çok değindi. Bunu da deneyeceğim. Hem optik imaj sabitleme hem de yazılımsal olarak iyileştirmeler var ve buradan ekstra farklı ayarlar yapabiliyorsunuz. Mesela mikrofona göre zoom yapma, HDR 10 Plus video ve hafızadan tasarruf etmek için başka formatlar seçebiliyorsunuz. Otomatik HDR var. Tracking autofocus'u yapabilirsiniz. Yani bir yeri sabitlemesi için izlemeyi açabiliyorsunuz. Mesela çekim modları sesle ya da tuşlarla ayarlayabiliyorsunuz. Bunlar zaten vardı. Genel olarak kamera ayarları da bu şekilde. Video tarafında 4K 60 FPS, 30 FPS, ayrıca 8K 24 FPS video kaydı var. Bunları da deneyeceğiz arkadaşlar. Video tarafında Samsung özellikle düşük ışıkta performansın çok iyi olduğunu söyledi. Zaten arka planda hep denediğimiz fotoğraf ve video örneklerini göreceksiniz. Burada kutu açılışı olduğu için çekeceğimiz nesneler az olduğu için ofisin içinde denemeler yaptık. Ekranda da bu denemeleri görebilirsiniz.
Şimdi düşük ışıkta video kaydı denemesi. Şöyle göstereyim arkadaşlar düşük ışık performansını. Evet, bu bir 8K video. Ön kamera denemesi. Yürüyerek ön kamera. Merhaba Deniz Bey. Merhaba Android Bey. Evet arkadaşlar, Samsung Galaxy S22 Ultra esasında bir Galaxy Note. Yani adında S var ama o bir Galaxy Note. Şöyle bir kalem var. Bu kalemi çıkarıyoruz. S21 Ultra'da bu kalem kapaktaydı. Şimdi böyle hemen bir demo çıktı karşımıza. Hello diyor. Hello. Geçelim. Geçelim, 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 geçelim. Evet. Burada özellikleri gösteriyor. Çeviri, Smart Select, S Pen'le tekste dönüştürüyor. Yani güzel özellikler var. Tamam. Artık bir daha bir sok çıkar yapalım. Şu, o menü açılsın, onu göstermek istiyorum size. Evet, bir daha çıkarıyorum. Şimdi açtığım an hemen menü çıktı. Bir not oluşturalım. Burada bu arada kalemin şarjı da gözüküyor. Hemen bir not yazacağım. Bu arada bu sesi duyabiliyor musunuz bilmiyorum ama şunu size duyurmak için mikrofonuma yaklaştırıyorum. Evet, görmüş olduğunuz gibi, yani duymuş olduğunuz gibi çok da güzel bir ses var. Merhaba shiftdeletenet izleyenleri. Bu arada yani ben deftere daha kötü yazıyorum. Onu da söyleyeyim. Şöyle göstereyim. Yani benim yazım bu. Ve gayet güzel. Gecikme çok azalmış. Yani gerçekten şöyle göstereyim. Gecikme çok azalmış. Şöyle özellikle baskıya göre kalınlaşma ve incelme de var. Şöyle hani göstereyim. Ya sanki hakikaten kağıda kaleme yazıyormuş hissi var ve mesela atıyorum ekrana eliniz şöyle değdi. Yazarken hala yazabiliyorsunuz. Hani ekrana değerek de yazabiliyorsunuz. S-Pen kısmı güzel. Onu da söylemiş olayım. Yani artık bir Galaxy Note yerine Samsung Galaxy S22 Ultra üzerinden Note deneyimini alabilirsiniz. Ha, ben şunu söyleyeyim. Galaxy Note çok seven bir insan olarak Galaxy Note adının bitirilmesinden yana değilim açıkçası. Ama tabii Samsung'un bileceği iş. Samsung sonuçta üreticisi. Galaxy S ailesinde Note'u birleştirmiş. Ha, belki de aralarında bir kalem ve biraz da tasarım farkı vardı. İki farklı model yerine tek modelde bunu sunup devam ettirebiliriz dediler, düşündüler. Olabilir. Yani sonuçta bu markanın kendi tercihi. Ama ben yıllardır, yani 10 yılı aşkın bir süredir telefon çıkaran Galaxy Note ailesinin biraz daha isminin devam etmesi gerektiğini düşünüyorum. Belki devam eder. Şimdilik Galaxy S'e bu özelliği eklediler. Onu önümüzdeki dönemde bakacağız ama sen Galaxy Note gelmeyecekmiş gibi bir izlenim aldım. Evet, bu telefonda 5000 mAh batarya var. 5000 mAh batarya tabi 2K çözünürlüğünde 120 Hz yenileme hızına sahip bir ekran var. 6.8 inç boyutunda bir ekran var. Bu ekran tabii ki de güç tüketimini arttıracaktır. Bunu söyleyelim. Ama Samsung mühendisleri özellikle dinamik ayarlarda ekran yenileme hızını değiştireceği için ve AMOLED ekranı çok da güç tüketmeyeceğini düşündüğüm için bence çok çok fazla güç tüketim problemi yaşamayacaktır. Ama deneyip testlerde göreceğiz. Son olarak şarj girişinden de bahsedeyim. 45 wattlık bir adaptör girişi destekleniyor. USB Type-C var. Kutusundan ama adaptör çıkmıyor. Sadece Type-C kablo çıkıyor ve gidip 45 wattla adaptör alıp bu hızlı şarjı deneyimlemeniz gerekiyor. Burada şunu da söyleyebilirim. Madem kutusundan adaptör çıkmıyordu, hızlı şarj desteği 45 Watt'la sınırlamayıp 60-70 Watt'ları en azından Power Delivery özelliğiyle beraber 65 Watt'a kadar pek çok adaptör şarj edebiliyor telefonu. En azından o hızlar desteklenebilirdi. Yani artık 120-100 Watt gibi şarj hızlarını duyabiliyoruz. Hani sonuçta yeni çıkan bir telefon. Bu tarz 45 Watt üstü 60-65 Watt gibi hızlar desteklenebilirdi. Ama tabii bataryanın pil sağlığı durumu da var. Hani 45 Watt bir insanı üzmez. Ortalamanın biraz üstü bir hızı daha güvenli bir şekilde verebilir diye düşünelim. Evet sevgili izleyenler, kutu içeriği biraz az olduğu için kutu açılışından ziyade daha çok telefonla ilgili sohbet videosuna dönüştü. Burada tek mutlu olduğum nokta, ön inceleme videosunda gösterdiğimiz kamera örneklerini daha da detaylandırdık. Yani Galaxy S22 Ultra'nın tüm çektiği fotoğraf ve video örneklerini sizlere gösterdik. Ama tabii daha açık alanda gece gündüz karışık çok detaylı deneyimlerimiz detaylı inceleme videosunda gelecek. Onu da merakla bekleyin. Gayet güzel bir inceleme videosu çıkaracağız. ShiftDelete.Net'i takip etmeyi unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.